Büşranur merhaba.
Merhaba.
Varşova'ya hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gerçi bir ay oldu geleli. Buradasın. Şu anda korona sürecindeyiz ama e, senden kısa bir değerlendirme almak istiyoruz. Hem Varşova ile ilgili, hem üniversite ile ilgili, eğitimle ilgili, çevre ile ilgili neler düşündüğün hakkında kısa bir bilgi alalım. Öncelikle kendini tanıtarak başlayabilirsen sevinirim.
Tabii, Büşra ben, yirmi yaşındayım. S W P S Üniversitesi'nde İngilizce hazırlık okuyorum. Geçen sene Varşova'ya gelmiştim. Lehçe dil eğitimi aldım. Fakat, e, İngilizcenin daha evrensel bir dil olduğu için ve burada daha çok işime yarayacağı için tabii bunu kaldıkça fark ettim. O yüzden bu yıl İngilizceye geçiş yaptım. Life Yurtdışı Eğitim aracılığıyla. Bir aydır buradayım şu an. Her şey güzel gidiyor. Ee, öyle, ortam güzel.
Sonraki yıl hangi bölüm düşünüyorsun?
Business okumayı düşünüyorum.
Veya International Relationship gibi bölümler olabilir.
Yine aynı, evet, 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 aynen. Aynı üniversitede kalmayı düşünüyorum.
Dersler online başladı.
Evet.
Aslında normal devam edecekti ama şu anda e, online gidiyor.
Evet, şu an online görünüyor.
Nasıl peki e, online'ın avantajları, dezavantajları var mı?
Yani şu süreçte pek bilmiyorum, zaman ilerledikçe anlayacağım ama pek bir dezavantajı yok. Sadece arkadaşlarınla vakit geçiremiyorsun. Bu şekilde dezavantajları var ama ikinci dönemi nasıl olacağını bilmiyoruz tabii.
Çevre etkenini okul dışında tamamlayabiliyor musun? Burada nasıl sosyal or-
Tabii yine sınıf arkadaşlarınla yine görüşebilirsin dışarıda. Yani yine devam ettirebiliyorsun. Tabii hani, e, korona sürecinde tabii ki zor oluyor ama zorluk her yerde.
yani beklentine uygun bir sosyal ortam oldu mu burada?
Tabii. Tabii.
Yani farklı ülkelerden gelen e,
Evet, farklı kültürler var. International yer zaten. Yani okul da çok iyi. Geçen sene de buradaydım.
hı hı.
Herhangi bir zorluk, bir sıkıntı olmadı. Her şeyden memnunum.
Evet, Varşova'dan memnunsun.
Evet.
Varşova için ne düşünüyorsun peki? Yani neden Varşova? Yani ilerleyen zamanlarda belki farklı bir ülke düşüncen olur mu?
Tabii yani okulum bittikten sonra, e, tabii ki gidebilirim. Başka Avrupa ülkelerini de gezerim. Master için vesaire. Ama şu an buradayım. Şu anda da memnunum. Eğitim süreci de iyi gidiyor. Arkadaş çevrem de var burada. Şu anda her şey güzel. Gezmek için de birçok yer var aslında.
Yani hem Varşova için hem Polonya içerisinde gidebileceğin çok güzel.
Evet, tabii. Güzel şehirler de var. Wrocław, Krakow vesaire.
Evet. Birlikte de bir, birkaç program yaptık aslında.
Aha, evet.
<laughs> Onlar için ne diyeceksin?
Gayet keyifli geçiyor. Ara sıra böyle buluşmalar oluyor. Evet, keyifli.
Güzel. Life Yurtdışı eğitimle ilgili düşüncelerini alalım biraz da.
Çok ilgili bir danışmanlık şirketi. Yani Türkiye'deyken de, e, fazlasıyla ilgilendiler. Buraya geldi Kenan Hoca. Burada da yüz yüze birçok kez görüştük.
Okulla ilgili, okulu gezmeye götürdü. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Her konuda telefonlarımıza baktı. Elinden geldiğince yardım etti. Her şey çok güzel.
Peki buradan tavsiyen var mı Varşova'ya gelmek isteyenlere ne söylemek istersin ya da Polonya'ya?
Yani eğer böyle bir hayaliniz varsa bence Varşova iyi bir tercih.
Konakladığın yer nasıl peki? Yani nerede kalıyorsun?
Evet.
Bununla ilgili biraz bilgi verir misin? Yani çünkü gelenler biraz merak ediyor. Yurtta mı kalmalıyım, evde mi kalmalıyım? Yani sen farklı yerleri de görmüş biri olarak tavsiyen ne olur bu noktada?
Evet. Ben evde kalıyorum, ev arkadaşım var. Gayet güzel geçiyor, daha konforlu, eee, daha rahat. Yani yurt çok kalabalık olduğu için tavsiye etmiyorum açıkçası. Bazı problemler olabiliyor. Eğer böyle bir seçeneğiniz varsa kesinlikle evi tercih etmelisiniz bence. Fiyat farkı da aslında çok olmuyor, yani uyguna da evler bulabilirsiniz.
Evet, ilk başlarda belki hani yurtta biraz arkadaş edinme, daha sonra eve çıkma uzun vadeli süreçte düşünebilirsin.
Evet. Evet, evet. Belki ikinci döneme çıkabilirsiniz.
Evet, evet, dediğin gibi. Çok teşekkür ederiz Büşranur.
Ederim.
Sana eğitim hayatında başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Polonya'da, belki başka ülkede ilerleyen hayatında hem akademik hem de sosyal hayatında umarım beklentilerine uygun bir hayatın olur.
Umarım.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.